Arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on ikinci sınıflarımızda okutulan mesleki Arapça dersimizin dördüncü ünitesinin dördüncü dersini, yani Elfazul Kerahe, mekruhluk bildiren lafızları işleyeceğiz. Öncelikle tabii ki her zaman olduğu gibi duymuş olduğumuz kelimelerin altlarını çizmemiz isteniyor. Hemen çizelim. Birincisi müstacelun, yani acil olan. İkincisi ebgazu, sevmemek. Üçüncü olarak el mekruhat, yani mekruhlar, sevilmeyen şeyler. Üç, dördüncü olarak da el müteşabihu, yani şüpheli olan şey. Duymuş olduğumuz terkipleri yazmamız isteniyor. Hemen yazalım. La ukubetun ala fi'lihi, yapıldığında ceza olmayan. Kerihe lekum, sizin için mekruhtur. İttiba'ul cenaiz, organların uyması. Fihi ecrun ala terkihi, terk edildiği zaman sevap olan. Şimdi bunların anlamlarını yapalım hem de birleştirelim. Ne diyeceğiz birincisine? Ugubetü ala fi'lihi. İkinci olarak kerihe leküm. Üçüncü olarak da ittiba'ul cenaiz. Son olarak da fihi ecrun ala terkihi. Konumuzla ilgili tercümeye başlayalım. Birinci bölümde üridu istiyorum, en eşrabe içmek istiyorum, eşşaye çayı, bir sür'atin hemen yani hızlıca, ledeyye çünkü benim amelun müstacelun çünkü benim acele bir işim var. İkinci cümlemizde lakinne şurbe vakıan, fakat ayakta içmek, vakıan ayakta demek mekruhtur. Mekruhun. Neha anhu Resulullah. Resulullah bunu yasaklamıştır. Ve ma ma'na mekruhun? Mekruh ne demektir? El mekruhu ma fihi ecrun ala terkihi. Terk edilmesinde ecir olan, bakın az önce geçmişti bu kelime. Ve la ugubetun ala fi'lihi. Yapıldığında da ceza olmayan şeydir. Ve keyfe na'rifu enne fi'len ma mekruhu fi şeriatil İslamiye. Bir işin, bir fiilin İslam şeriatına mekruh olduğunu nasıl bileceğiz, nasıl öğreniriz? İzâ câena el Kur'anu evil hadisu ennallâhe ve rasûlehu, yani Kur'an-ı Kerim ve Allah'ın Resulü'nde, sünnetinde Bize ulaştığı zaman kad kerihu lena zalikel fi'lu ke kavli rasul, yani Allah Resulü bizim için kerih gördüğünde bir şeyin bize ulaşması halinde mekruhtur ki Peygamberimizin şu sözünde olduğu gibi innallaha keriha lekum qilun ve la ve kesratü sual, yani Allah dedikoduyu ve çok soru sormayı sizin için hoş bulmamıştır. Bu hadisinde olduğu gibi mekruh olan şeyler neymiş? Dedikodu yapmak, çok soru sormak. Ve mislu zâliken nehyü gayrul cazimu ke gavlü Ümmü Seleme. Ümmü Seleme'nin şu sözünde olduğu gibi efendim kesin olmayan bir şekilde yasaklamama durumu da buna bir örnektir. Nühina an ittiba'il cenaiz, yani ne diyor? Biz cenazelerin peşi sıra gitmekten nehyolunduk. İttiba'ül cenaiz az önce geçmişti. Ee, yanlışsam düzeltin. Cenazelerin peşi sıra, yani cenazeye tabi olmak anlamına gelen velem yu'zem aleyna. Yani bu konuda biz ne yaptık? E, baskı yapılmadı ancak nehyolunduk cenazenin peşi sıra gitmekten kadınlar nehyolundu. Konumuzla ilgili sorularımız var. Onlara cevap vermemiz isteniyor. Ma ma'na el mekruh? Mekruh ne demektir? Üzkür misalen aleyh. Örnek vererek onu açıkla. El mekruhu ma fihi ecrun ala terkihi. Terk edildiği zaman ecir olan, sevap olan. Ve la ukubetun ala fi'lihi. Yapıldığında ceza olmayan. Mesela eşşurbu vakıfen mekruhun. Ayakta su içmek nedir? Mekruhtur. Üzkür selâsetu elfazan tedül ala kerahe. Mekruhluğa delaletten üç tane lafız söyle. Kerihe, el müteşabehu ma neşukke fi hillihi. En nehyü gayrül cazim ifadeleri nedir? Mekruhtur. Şimdi ise doğru olan ifadelerimizin önüne tik, yanlış olanların önüne de çarpı işareti koymamız isteniyor. İnnallâhe kerihe lena kesretus sual. Allah çok soru sormayı bize ne yaptı? Hoş görmedi. Nedir? Doğru. Eşşurbu vakifen mekruhun. Ayakta su içmek mekruhtur. Doğru. Yusennu nisai ittiba'ul cenaiz. Yani cenaze takip eden kadınlar için sünnet değil, Peygamber nehyetmiştir. Bu yanlış olacak. Gavayit kısmında kırmızı olan kelimelerimize dikkat edeceğiz. Ledeyye amelun müstacelun. Benim acele bir işim var. Burada acele kelimesi. El hadisu müttefekun aleyh. Hadis müttefekun aleyhtir. Yani Buhari ve Müslim tarafından rivayet edilmiştir. En nıftu müstehracun min batinil arz.
Nefs dediğimiz petrol nereden? Yerin altından çıkarılıyor. El hükmü şer'iyyü, şer'i hüküm, müstembetun min nassı sahihin. Sahih nastan çıkartılır. Kelimelerimizin kırmızı olanlarına dikkat ettik. Şimdi bununla ilgili kuralı yapacağız. Yüştekku ismül mef'ulu minel fi'lil fevga sülasiyye. Bir önceki dersimizde üç harfli mezit fiillerden, üç harfli mücerret fiiller, mezit ve mücerret fiillerden öncelikle üç harfleri öğrenmiştik. Mef'ulün vezninde geldiği zaman üç harfli fiillerimiz ne yapıyordu? İsim mef'ul oluyordu. Şimdi ise üç harften daha fazla gelen fiillerimizden, yani artan, mezid olan fiillerimizde e, nasıl geleceğini göreceğiz. Bi iptali harfil mudari'i mimen mezmumaten ve fethi ma kable ahirihi. Şimdi burada değerli arkadaşlar muzari fiilin başındaki öncelikle e, muzarat harfi dediğimiz y'yi atacağız diyor. Başına zammeli bir mim getireceğiz. Yani şu şekilde mim gelecek onun yerine. Sondan bir önceki harfin harekesini de ne yapacağız? Fetha yapacağız. Öncekinde ne vardı? Yine fethalı bir mim ancak mef'ulün, pardon şurada vav unutmuşuz. Mef'ulün vezninde getirecektik. Üç harflerde mef'ulün vav getiriyorduk. Orası yanlış oldu. Mef'ulün mesela meksurun, mektubun diyorduk ya. Şimdi üç harfliden fazla olanlar yine mim harfimiz geliyor. Sondan bir önceki harfimizin harekesinde fetha yapıyoruz. Şimdi ista'cele fiilinden ista'cele yesta'cilu, bakın mü, müstacelun, bakın c'nin harekesi nedir? Üstün. İstağfere yestağfiru müstağferun, ihteme, ihtemele yahtemelu muhtemelun, intazara yantaziru müntazarun, e, teaccele fiilinde ise müteaccelun şeklinde ne yapıyoruz? İsmi mef'ul yapıyoruz mezit fiillerimizde. Hulasa kısmında biraz daha özetleyelim. Yuştakku ismül mef'ulü minel fi'li fevga sülasiyyi bi iptali harfil muzari. Öncelikle muzari fiilin başındaki muzarat harfi atılır. Mimen mazmumeten ve zammeli bir mim getirilir ve fethun ma kable ahiri ve sondan bir önceki harfin harekesi de fethalı yapılır. Haddese yuhaddesu muhaddesun. Bakın. Cahede yücahidu mücahedun şeklinde isim mef'ulü yapmayı öğrenmiş olduk mezit fiillerde. Şimdi ise örnekleri tamamlayacağız. İsteska, yesteski, müsteska şeklinde olacak. İstembata, yestanbitu, müstembatun şeklinde. İftetaha, yeftetihu, müftetahun. Eğlaga, yuğligu, muğlagun.
İn'atefe yen'atefu mün'atefun. Habbebe yuhabbibu muhabbebun. Raddede yuraddidu muraddedun. Ekrame yukrimu mükramun şeklinde vezinlerimizi değerli arkadaşlar kelimelerimizin fiillerini önce muzarat harflerini atıyoruz. Dammeli bir mim getiriyoruz. Uygun olan fiillerimizin sonundan bir önceki harfini de fethal yaparak e, mezit fiillerimizin isim mef'ulünü yapmış oluyoruz. Dinleme metnimizde boş bırakılan yerlere doldurmamız isteniyor. Yukrahu lil müslimi en yes'ele bi vecihillahi gayril cenneh. Bakın Müslümanın cenneti değil de Allah'ın veçhini istemesi mekruhtur. Ve yukrahu lehu en yusalli bi hazreti ta'am. Yemek hazırken namaz kılması da mekruhtur. Ve en yeltefite fis salati min gayri uzrin. Bakın namazda herhangi bir özür olmaksızın sağa sola başını çevirmesi. Ve en yahruce minel mescidi ba'del ezan. Ve ezandan sonra mescitten çıkmak yine mekruhtur. Fe kullu hazil ef'al gayru müstehsenetun lakinneha gayru muharremetun. Yani tüm bu davranışlar güzel değildir fakat haram da kılınmamıştır, mekruhtur şeklinde boş yerlerimizi dolduruyoruz. Yine fiillerimizden isim mef'ul yapmamız isteniyor. Fu'ile mef'ulun, duhile medhulun, rukibe merkubun. Burada meçhul fiillerden isim mef'ulün yapmasını öğretiyor. Üstuhdime müstahdemun, üstuhrice müstahracun, üstuğfirada müstağferun. Genellikle gördüğünüz gibi mimin ötreli sondan bir önceki harfimizin de fethalı olduğunu unutmuyoruz. Resimlerin altına uygun kelimeleri getirmemiz isteniyor. Bakın el havzu memlu'un bil ma'i. Havuz su ile nedir? Dolmuştur diyeceğiz. El gıttatu kedi mevcudetun tahtet tavile. Yani kedi masanın altındadır. Et tariku yol muğlakun diyeceğiz. Muğlak yani kapalı. El kitabu kitapta nedir? Meftuhun gördüğünüz gibi açıktır. Yine örneklerimiz var. Hemen yapalım. İsim mef'ulden bu sefer fiilleri bulmamız isteniyor. Mağzubun gazibe yagzibu mağzubun. Mebsusunsa besse. Menfuşun nefeşe. Müstamelun istamele yestamelu müstamelun. İntazara yentazuru muntazarun. İrtekaba yertagibu mürtekabun şeklinde bakın isim mef'ullerimizi bu şekilde fiillerimizden bulup yazacağız.
Şimdi ise değerli arkadaşlar, arkadaşlarımızla birlikte bazı mekruh yiyecek ve içecekler hakkında konuşun diyor. El eklü maşiyen, mesela ayakta yemek. Eşşurbu ve leklü bil yesar, sol elle yiyip içmek. En nefhu fit taami ve şarab, yemek ve içeceğe üflemek de nedir? Mekruhtur. Eklül har şedidi kema eklül baridül mütecemmid, yani soğuk ve sıcak, aşırı derece soğuk ve sıcak yemek. Rema es-semaru gayrul me'kulati tamen, tam olarak yiyecekleri yemeden onları atmak. En nevmü caian atşanen, susuz veya aç şekilde uyumak. Eklellü el eklü ales şeb'i, sünnete aykırı olarak tam doymak. Biliyorsunuz sünnette üçte birini yemeğe, üçte birini suya, üçte birini de boş bırakmak gerekiyor. Şimdi de değerli arkadaşlar bir sunum yapmamız isteniyor arkadaşlarımıza. Neyle? E, elfaz, kerahat ki mekruh ifadeleriyle ilgili. İzâ câena diyebiliriz ki İzâ câena fil Kur'ani vel hadisi ennallâhe ve rasûlehe kad keruhu lena. Kur'an-ı Kerim'de ve Allah'ın Resulüne bizim için mekruh kılındığı zaman nedir? O şey mekruhtur. El müteşabehu ma neşukku fi hillihi. Başka helale benzemeyen şeyler nedir? Mekruhtur. En nehyu gayrul cazim. Kesin olarak e, nehyedilmeyen, yani haram kılınmayan. İzâ câe mâ yedullu alâ enne hâzel fi'lu mübaggaza ilallahi ve rasûlihi. Allah ve Resulü'nün değerli arkadaşlar bu fiili yaptığımız zaman memnun olmayacağı şeyler de nedir? Mekruh diyebiliriz. Şimdi de kıymetli arkadaşlar, arkadaşlarımıza bazı mekruhatla ilgili cümle kurmamız isteniyor. Ne diyebiliriz? Lübsü sevbü fihi temasil, yani e, gösteriş için elbise giymek. El-eklü maşiyen, yürüyerek yemek. Eşşerbu ve eleklü bil yesar, sağ elle yemek içmek. Eşşurbu vakıfen, ayakta içmek e, suyu. Tertedin nisa'u, kadınların giymesi, melabüsü rical, erkeklerin elbiselerini kadınların giymesi de nedir? Mekruhtur diyebiliriz.